Sevgili halkım, eşimden az önce bir haber geldi. Bugün elektriğimizi kesmişler. Hepinizin malumu. Milletimiz çok zor günlerden geçiyor.
Faturalarını ödemeyen Kemal Kılıçdaroğlu'nun evinin elektriği kesildi. Eşi haber verdi, toplam borcu ortaya çıktı. CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu'ndan son dakika açıklaması geldi. Elektrik faturalarını boykot edeceğini Şubat ayında duyuran Kılıçdaroğlu, evinin elektriğinin kesildiğini duyurdu. Haberi eşi Selvi Kılıçdaroğlu'ndan aldığını açıkladı. Kılıçdaroğlu'nun birikmiş fatura borcu 1030 lira olduğu ortaya çıktı.
Hanelerin belini büktüler. Enerjiye yaptıkları zamlar 3 yılda %400'ü aştı. Tam %400. Geri çekin zamları dedim, çekmediler. Oysa enerji temel bir insan hakkıdır. Ekmek gibidir, su gibidir, hava gibidir. Hakkındır elektrik ey halkım. Şimdi gelelim can alıcı soruya. 2021'de kaç abonenin elektriği kesildi derseniz, 2021 yılında toplam 3.449.344 abonenin elektriği kesildi. 4 milyon abone yahu, 4 milyon. Kişi değil abone. Dile kolay. Kaç kişi demek? Bunun hesabını varın siz yapın. Çektiğimiz, size çektirilen çileye bakın Allah aşkına. Et ve süt kurumuna yatağa aç giren çocuklar için gitmiştim. Oysa zavallı yoksul çocuklarımız hem aç hem ışıksız giriyor.